Tezgahta kullandığımız doğrama tahtası soğan doğrarken veya ekmek keserken böyle bir sinir bozucu pıt pıt pat pat sesler çıkarıyor. Ya da sağa sola sürekli kayıyor. Hem işimizi zorlaştırıyor. Aslında bunu çözmek çok pratik bir yöntemi varmış. Doğrama tahtasının alt kısmına böyle peçete yerleştireceğiz. 4 tane yaprak alıyoruz, yeterli olacaktır. Bunu ikiye katlıyoruz havlu peçete kağıdımızı. Hafiften ıslatıyoruz. Sonra bu nemli kağıt havluyu tezgahın üzerine seriyoruz ve doğrama tahtasını da bunun üzerine yerleştiriyoruz. Bakın bu şekilde olacak. Tezgaha yerleştirdikten sonra tahtamızı da üzerine yerleştiriyoruz. Şimdi işimizi yapabiliriz. Tahta artık ne kayıyor ne de yerinden oynuyor ne de tıkır tıkır sesler geliyor. Nemli kağıt havlu tahtayı tezgaha sabitliyor. Hem güvenli hem de sessiz bir çalışma alanı oluşturuyor.